Gelin ey kardeşler gelin, gelin ey müminler gelin. Allah adın söyleyelim, Allah adın söyleyelim. Muhammed'in sırrı yolunda gönlümüzü eğleyelim. Hu Mevlam, hu Mevlam, hu Mevlam, hu Mevlam, hu. Allah yolu sabır yolu, Allah yolu sabır yolu. Kalpten kalbe akış yolu, kalpten kalbe akış yolu. Muhammed'in sırrı yolunda semalara çıkış yolu. Hu Mevlam, hu Mevlam, hu Mevlam, hu Mevlam, hu. Allah sevdi kulunu, Mevlam sevdi kulunu. Gece yarısı kaldırır, gece yarısı kaldırır. Huzuruna almak için kendi ismini andırır. O Mevlam, o Mevlam, o Mevlam, o Mevlam, o. Huzuruna almak için kendi ismini andırır. O Mevlam, o Mevlam, o Mevlam, o Mevlam, o.